Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm LGS öğrencilerime selam olsun. Yine bambaşka bir konuyla bambaşka bir anlatımla karşınızdayım. Şimdi kampımız devam ediyor. LGS Türkçe kampımız devam ediyor. Sözcükte anlamı bitireceğiz. Yavaş yavaş ufak ufak sonlara doğru geliyoruz. Şimdi gerçek yan mecaz oturdu. Bir kelime gerçek anlam dendiği zaman o aklımıza ilk gelen anlam. Tamam. Ama değilse somutsa yan anlam, soyutsa mecaz anlam. Bitti. Bu çok iyi bir yöntemdir. Binlerce örneğe gerek yok. 2 örnek üzerinden, 3 örnek üzerinden bunu çok rahat anlarsın ve asla hata yapmazsın. Bu tamam. Bugün terim anlam, eş anlam, eş ses, zıt anlam gibi konuları halledeceğiz. Çok basit konulardır. Çok çok basit konulardır ama en sağlam halleriyle göreceğiz. Nerede nasıl gelir onu konuşacağız. Soruları saniyesinde yapacaksınız. İçiniz çok rahat olsun. O zaman çok uzattın hocam. Haydi başlıyoruz. Evet, geldik kampın 3. gününde terim, eş anlam, zıt anlam ve eş sözlü sözcük muhabbetine. Şimdi Allah aşkına arkanıza bir yaslanın arkadaşlar. Şimdi bambaşka gitmemiz lazım. Biz sınava hazırlanıyoruz. Biz sınav odaklı bir anlatımla karşınıza gelmemiz lazım bizim. Şimdi mesela bu başlıklar arasında en rahatı zıt anlam gibi görünüyor değil mi? Evet, bence de en basiti, en rahatı, en güzeli bu boşluk bize yeterli. Şimdi zıt anlam dendiği zaman Allah aşkına, bak benim için değil, Allah için. Yani iyi, kötü, güzel, çirkin, uzun, kısa, geniş, bol, dar falan neyse. Ya bırak Allah aşkına bunları. Bunları geç. Biz bunları zaten biliyoruz. Sen şimdi onlarca fedakarlık yapacaksın. Ekranın karşısına oturacaksın. Rüştü Hoca'dan bir şeyler dinleyelim, kapalım diye oturacaksın. Sonra ben geleceğim sana diyeceğim ki zıt anlam. İyi, kötü, güzel, çirkin, kirli, temiz, bakın yazın falan. Bu bir şey katmaz ki size. Yani iyi kötünün zıttıdır falan. Bu ne abi? Bu bilgilere gerek yok ki. Bizim sınav hazırlık yapmamız lazım. Anlat hocam anlat. Sen sınav odaklı bir anlatım yap. Mesela akıllı kelimesinin zıttı desem aklımıza ne gelir? Hocam bir sürü şey gelir. Evet, bir sürü söylenebilir, söylenemez. Buraya yazılır, yazılamaz. Akıllının bir sürü zıttı olabilir aklımızda. Bir sürü kelime gelebilir. Fakat akıllının zıttı akılsız değildir. Bir kelimenin olumsuzu ile zıttını lütfen karıştırmayın. Mesela gönüllü gönülsüz. Ya bunlar zıt değil ki birbirine. Olumsuz o onun. Gitmek gitmemek. Olumsuz bu, olumsuz. Olumsuzluk ilişkisi var aralarında. Zıtlık ilişkisi yok. Karşıt anlamlı değiller. Gitmek, gelmek. Hah, şimdi oldu. Mesela akıllı için deli ifadesini yazarsam buraya yanlış olmaz. Gayet doğru bir ifade olur. Hem de en doğrusu olur. Akıllı değildir, delidir. Bu kadar. Bu en azından yazılabilecek bir kelime. Tamam, birbirini zıttı olarak kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz, niye olmasın? Ama akılsızı kullanamazsınız. Olumsuzu akılsız. O nokta suzu diye yazdım olumsuzu. Akılsız. Bak hocam Allah aşkına bırak ya bu iyi kötü güzel çirkini. Geç bunları ya, uzunları kısaları falan. Bize lazım olan şey bu. Bitti mi hocam? Hayır tabii ki, burada biraz daha boşluğumuz var. Çok daha iyi bir bilgi var. Harika bir bilgi. Böyle bir şey olamaz. Gururla sunar, heyecanla sunar. Şimdi Olumsuzuyla olumlusu zıttı karışmasın dedik. Bunu anladık değil mi? Gitmek gitmemek olumsuz tamam. Ama gitmek gelmek zıt anlam. Bunu anladık hocam. Bir de lütfen ama lütfen bir kelimenin zıt anlamlısı sorulduğunda mesela açık renkli bir kazak dedi. Altını çizdi açığın. Bu cümlede altı çizili ifadenin zıt anlamlısı yukarıdaki numaralı cümlelerin hangisinde kullanılmıştır diye sordu. Sen de bir anda gafil avlandın, boş bulundun. Bir numarada kapalı kapılar ardında diye devam eden bir cümle gördün. Kapalıyı görür görmez çat yapıştırdın. Büyük hatadır. Tam bir rezilliktir. Tam bir rezalettir. Açığın zıttı tabii ki kapalıdır. Ama burada kapalıyı koysak bunun yerine kapalı renk olmaz ki. Kapalı renk diye bir kullanım yeryüzünde yok. Galakside yok. En azından içinde bulunduğumuz galakside böyle bir kullanım yok hocam. Kapalı renk ne Allah aşkına? Zamanla belki yer eder oturur, o ayrı bir konu. Ama açığın zıttı kapalıdır doğru ama bu cümlede değil. Açık renkli bir kazak. O zaman buradaki açığın zıttı ne olabilir? Koyu koyu koyu. Bir cümlede koyu kelimesi geçmeli. Ben size desem ki açık koyu zıt anlam. İnanır mısınız? İnanmayız tabii ki. Açık kapalıdır. Bu kadar uzun kısadır. Bu kadar zıt anlam budur. Ama cümleye dikkat etmezseniz patlarsınız. Hata yaparsınız. Bize kelime soracak hali yok. Cümle içinde soracak. Cümledeki anlam bizim için önemli. Doğal olarak cümledeki anlamına zıt olan şeylere dikkat etmelisiniz. Aman dikkat arkadaşlar. Hayati uyarıdır. Çok önemli dikkatlerdir bunlar. Şov yaptıracak, derece yaptıracak, o 20 soruyu 10 dakika ve altına çekecek dikkatler bunlar. Bakın arkadaşlar, her şeye çalışmayın. Her şeye çalışmayın. Her ayrıntıyı böyle bilmeniz gerekmez. Sınava yönelik gitmelisiniz. Evet bilelim, konuşalım, anlatalım. Mesela ben buraya iyi, kötü, güzel, çirkin yazabilirdim. Sabah, akşam, gece, gündüz. Yaz Allah yaz. Ben bunları yazabilirdim. Buraya güzel bir liste yapabilirdim. Çok da güzel yazılmış. Sana hiçbir şey katmazdı. Şu an tamamen sınav odaklı gidiyorum. Anlatımların tamamını sözlü yapıyorum. Sınav odaklı vurguları ise işte buraya aktararak gidiyorum. Zıt anlamla olumsuzu karıştırmıyoruz. Aynı şeyler değiller. Ve bir kelimenin zıt anlamlısına bakarken içinde bulunduğu cümledeki anlamını dikkate alarak bakıyorum. Anladık hocam, tamam, burada sıkıntımız yok. Peki eş ses, eş anlam, terim anlam hangisine baksak? Hadi eş anlama bakalım be. Ne olacak, hepsine bakacağız zaten. Şimdi eş anlama bakalım. Ya böyle bakmayalım tabii, anlatalım. Eş anlam. Anlamı eş olan. Yani hocam anlamları aynı olsun, yazılışları farklı. Tamam. Ya bu da tamam da ne abi eş anlam? Hocam örnek verebilir miyim? Gelsin hocam. Okul, mektep harikasın. Sual, soru mükemmel. Öğrenci, talebe mükemmel. Ak, beyaz, ooo falan.
Hepsi çöp. Hepsi çöp. Yeryüzünde hiçbir sınavda, yapılmış yapılacak hiçbir sınavda işte ak beyaz falan, işte okul, mektep, sual, soru falan böyle bir şey gelmedi, gelmeyecek de. Eş anlamla ilgili bilmeniz gereken şey şudur. Mesela kara kelimesi desem kara. Bu kelimenin eş anlamlısı nedir abi? Hocam kara kelimesinin biraz daha düzgün yazayım. Kara çok da düzgün dedim ama iyice batırdım orayı. Evet, iyice mahvoldu. Orada ne yazdığı belli değil. Kara kelimesinin eş anlamlısı siyah hocam. Çok güzel. Ama ben cümleyi şöyle kursam desem ki kara gün dostu, siyah gün dostu ya. Eş anlamsa çıkarıp yerine koyabilmen lazım. Eş anlamın mantığı bu. Bir kelimeyi çıkarıp yerine başka bir kelimeyi koyuyorsan, anlam olarak onu karşılıyorsa bu eş anlamlı kelimedir. Bitti, bu kadar. Yani hocam kara gün dostum desem buradaki karanın eş anlamlısı olarak siyah der miydiniz? Hayır abi. Zor gün diyebilirdiniz, kötü gün diyebilirdiniz, fark etmez. Kötü, zor. Ben size desem ki karanın eş anlamlısı kötü. İnanır mısın? İnanmamalısın zaten. Ama cümlede bu anlamda kullanılırsa evet ona kötü demelisin. Evet ona zor demelisin, sıkıntılı demelisin. Yani hocam biz zıt anlamda olduğu gibi bir eş anlam sorusuyla da karşılaşırsak yine içinde yer aldığı cümleyi dikkate alarak anlamına bakacağız. Yoksa eş anlam adı üzerinde kardeşim, anlamı eş olan, anlamı aynıysa söyledi, dedi, durdu, bekledi falan aklına ne geliyorsa her şeyi söyleyebilirsin, her şeyi yazabilirsin. Eş anlamda da lütfen içinde bulunduğu cümledeki anlamına bakın. Aşağıdaki seçeneklerde ya da yukarıdaki numaralı cümlelerde bir kelime çizilmişse o kelimeyi bunun yerine koyun. Oluyorsa eş anlamdır, olmuyorsa değildir. Bu kadar. Eş sesli sözcük neydi hocam? Ya eş sesli sözcük çöp. Biraz ona geniş yer ayırmışız. Şuraya geniş bir yer ayırmışız ama gerek yok ya. Allah aşkına. Eş ses. Sesi eş. Demek ki anlamı farklı olacak. Anlam farklı da yazılış aynı. Yüz. İnsan yüzü mü? Sayı olan yüz mü? Yüzmek mi? Ne abi bu? Bir sürü anlamı var. İşte buna eş sesli ya da sesteş diyoruz. Sesteş. Eş sesli için sesteş. Bu daşteş eki aynı anlamına geliyor. Vatandaş aynı vatandan değil mi? Meslektaş aynı meslekten. Sesteş aynı sesten. Unutma lütfen. Peki yüz, bin mesela. Ya bir arabaya binmek mi? Sayı olan bin mi? Abi ne bu? Ya da kır. Bir şeyi kırmak mı? Yeşillik anlamındaki kır mı? At. Hayvan olan at mı? Bir şeyi atmak mı? Ya bir sürü anlam işte canım. Birden fazla anlam olacak mutlaka, farklı anlamlar. Ama yazılışlar aynı. Eş sesle sıkıntımız yok. Terimde de çok sıkıntı yok ama yine cümleye ihtiyacımız var. Ya kardeşim terim anlam nedir ki Allah aşkına? Nedir ya terim anlam? İşte bir kelime olacak. O bilim alanını, o sanat vesaireyi, ne bileyim tıp terimi olabilir.
Felsefe terimi olabilir, edebiyat terimi olabilir. Yani bir alanla ilgili, değil mi? Kullanılmasını istiyoruz. Cümlenin mutlaka o alanı hatırlatması lazım. Evimize güneş gibi doğdun derken güneş kelimesine terim anlam diyorsan videoyu kapatıp gitmelisin. Bunu kabul edemeyiz. Bunu sindiremeyiz. Bunu kaldıramayız. Allah aşkına yaz hocam yaz. Evimize. Güzel, hecelerimiz güzel. Güneş gibi, aman dikkat. Doğdun. Bu arada hecelerken Allah aşkına evimize, mesela evimize kelimesi kaç hece desem nasıl bulacağız? Evimize. Böyle mi bakacağız? Hayır, bu ilkokul 2'de 3'te bitti. Böyle bir şey yok. Hece bulunurken, bir sözcüğün hecesini bulurken şöyle yapamayız abi. Geliyorlar. Ya biz yapamayız, bize yakışmaz. Ünlü sayacağız. Ünlü harfleri sayacağız. Evimize 1, 2, 3, 4. 4 hece hocam. Gibi. 1, 2. 2 tane ünlü var. 2 hece hocam demek lazım. Bu. Mesele bu. Neyse, niye böyle bir hecelemeye atarlandım bilmiyorum. Niye bir hece bulmaya doğru bir gönderme yaptım bilmiyorum ama şunu yapma Allah aşkına. Güneşliydi. Böyle bir heceleme yok. Öldü bu. Hemen Ü, E, I, I falan deyip 4 hece, 3 hece, 5 hece yapıştırmalısın. Kaç ünlü varsa o kadar hece vardır, unutma. Neyse. Neyse. Ve şunu da unutmayınız, Türkçe'de ilk hece dışında hiçbir hece ünlü harfle başlayamaz. İlk hece dışında hiçbir hece ünlü harfle başlayamaz. Mesela baş öğretmen kelimesi şöyle hecelenir. Ba, şö, ret, men. Hocam şö ne Allah aşkına? Hecelerken biz anlama bakmıyoruz ki. Red diye bir kelime mi var? Men diye bir, ba diye bir kelime mi var? Değil mi? Kelimelerin anlamlı olup olmamasına bakmıyoruz. Bir kelimeyi hecelerken aman dikkat, ne yapıyoruz? Tabii ki ünlüleri sayabilirim ben. 1, 2, 3, 4 hece deyip geçerim buna hece sayısı sorulursa. Ama heceleme sorulduğunda aman dikkat. Yani sorulduğunda derken böyle arkadaş ortamında, sohbette falan canım, sınavda sorulacak hali yok, o kadar da değil. Hep sınav vurgusu diye anlatıp da hecelemeyi gösterecek halimiz yok. Geçiyorum şimdi ben bunu ama şö kelimesi bakın böyle hecelenmiş, daha doğrusu hecesi böyle gösterilmiş. Ya da mesela ilk okul değil. Aman dikkat. İlkokul. Neden hocam? Çünkü ilk okul diye hecelersen O harfiyle başlayan bir hece olur. Hiçbir hece Türkçe'de ilk hece dışında unutma, ünlüyle başlayamaz. Bakın ünsüzde başlamış, ünsüzde başlamış. <laughs> Silerek gidiyorum ben de, Allah'ım yarabbim. Evet. Ünsüzde başlamış, ünsüzde başlamış, ünsüzde başlamış. İlk hece dışında. Neyse. Geldim tekrar döndüm dersime. Terim anlamdan kastımız cümlenin o terimi, o bilim alanını hatırlatıyor olmasıydı. Evimize güneş gibi doğdun derken bu coğrafi bir cümle değil. Doğal olarak güneş kelimesi terim değil. Ama desem ki ayın güneşe uzaklığı desem, güneşe uzaklığı hesaplandı diye bir cümle kursam. Coğrafi bir terim bu. Coğrafi bir cümle bu. Ayın A'sı tamam, cümle başı olmasa da büyük yazılacaktı. Gelen eki ayırdım, dikkat. Güneşe bakın cümlenin ortasında büyük harfle başlattım. Çünkü o terim büyük harfle başlar ve gelenek mutlaka Ayrılır. Terim anlam kullanılan sözcüğün o bilim dalını hatırlatıyor olması demek. O bilim dalıyla alakalı bir cümlede kullanılması demek. Lütfen cebinizde kalsın arkadaşlar. Ama çöp mü çöp. Terim anlama ihtiyacınız yok. Terim, eş, eş anlam, eş ses, zıt anlam. Bitmiştir. Her şeyle ekrandadır. Bilmeniz gereken en tehlikeli halleriyle de ekranlardadır. Dikkat, içiniz rahat olsun. Ben buraya dedim ya, sayfa sayfa çarşaf çarşaf yazabilirim. 50 tane kelimenin zıt anlamını söylemek size bir şey katmaz. İnternetten herhangi bir liste indirip çalışmayın. Eş anlamlı kelimeler listesi. Yok böyle bir şey. Çöp bu. Gerek yok. Cümleyi okursun. Altı çizili bir ifade varsa alırsın. Ya da bir ifade tırnak içinde falan gönderilme yapılmışsa, gönderme yapılmışsa o cümleye, ifadeye. Şıklarda hangisini yerine koyabiliyorsam o eş anlamdır. Bitti. Hiç kasmayın lütfen. Zıt anlamda da lütfen olumsuzla cümledeki anlamı karıştırmayın. Başka problem yaşamayacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an 19.000'e doğru gidiyoruz. Yani 3-4 aylık bir süre oldu gerçekten kanalın tam anlamıyla başladığı süre. Kısa sürede hızla büyüyoruz. İnşallah Türkçe kanalımız gibi 1 milyonu geçeriz. Türkçe kanalımız 2 milyona doğru gidiyor arkadaşlar. Bir de benim karavan kampı yaptığım, çadır kampı yaptığım bir kanal var. Belki duymamış olabilirsiniz. Hayalimiz bu. Kanalın adı bu arkadaşlar. Hayalimiz bu. Ailece, eşimle, çoluk çocuk hep beraber çocuklarla falan gidip kamp yaptığımız, çadır kurduğumuz, doğada böyle nehrin yanında çay içtiğimiz bir ortam arkadaşlar. Ona da bakmanızda fayda var. Kamplarda bizleri dinlendiren aktiviteler nihayetinde. Peki o kanalda 324 bin falan oldu yani 350 bine gidiyor. Türkçe 1 milyon 700 bin bandında bir 3-5 bin kişi kaldı. Belki 10 bin diyelim en fazla. 10 bin yakın kişiyle birlikte 1.700'ü inşallah bulacağız. Çok yakın bir zamanda, içiniz rahat olsun. 2 milyona koşuyor Türkçe. Toplamda 3 milyona yakın. Hatta Instagram falan katarsak orada da 300-400 bin civarında bir takipçi sayımız var. Yani bomba gibi gidiyoruz. Her yerden gidiyoruz arkadaşlar. Her yer çok yoğun gidiyor. Her zaman arkanızdayım, yanınızdayım. Sınava kadar inşallah her gün bol bol video gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.